Herkese selamlar, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için türev, parabol, toplam sembolü karışımı çok güzel bir soru seçtim. Soru bize 3 farklı özellik öğretecek. O yüzden arkadaşlar çok güzel bir soru, sizin için de faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım özellikleri sizinle paylaşmak istiyorum. İlk olarak bir parabolün tepe noktasının apsisi simetri ekseni oluşturur. Hemen şöyle bir parabol çizeyim. Daha rahat görmek için arkadaşlar. Y eşittir fx parabolünün tepe noktası R'ye k olsun. Benim arkadaşlar x eşittir r eksenim simetri eksenidir diyebiliriz. Şimdi simetri ekseninde parabolün kökleri eşit mesafededir. Diyelim ki burası x1, burası da x2 olsun arkadaşlar. X1 ile r arası x2 ile r arasına eşittir. İkinci olarak da simetri eksenine eşit mesafedeki apsislerin değerleri birbirine eşittir. Diyelim ki şuradan bir A noktası seçelim. Şuradan da bir B noktası seçelim arkadaşlar. Bu A noktasıyla B noktası simetri ekseninde eşit mesafede olursa eğer bunların değerleri birbirine eşittir diyebilirim. Yani hemen şöyle yazıyorum. FA eşittir FB. Bir de arkadaşlar A noktasında çizdiğim teğetin eğimi pozitif yönlüdür. B noktasında çizdiğim teğetin eğimi ise negatif yönlüdür. Ama arkadaşlar bu eğimler mutlak değerce birbirlerine eşittir. Yani f'in türevinde a eşittir. Negatif yönlü olduğu için arkadaşlar şöyle yapalım. Eksi f'in türevinde b'dir diyebilirim. Ya da tam tersi de olabilir. Yani f'in türevinde b eşittir. Eksi f'in türevinde a'dır diyebilirim arkadaşlar. Bir de tepe noktasında türevim sıfıra eşittir. Son olarak toplam sembolünden bahsetmek istiyorum. Hemen şöyle bir toplam sembolü yazalım. K eşittir 1'den n'e kadar fk olsun. Bu arkadaşlar k gördüğüm yere 1'den n'e kadar değerleri yazıp toplayacağım demektir. K gördüğüm yere önce 1 yazıyorum. F1 artı F2 artı nokta nokta artı Fn demektir diyebilirim. Şimdi ben bu kuralları bildikten sonra bu soruyu çok rahat bir şekilde çözebilirim. Yukarıdaki şekilde fx eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre k eşittir eksi 5'ten 9'a f'in türevinde k işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Öncelikle şunu bir açalım arkadaşlar. K gördüğüm yere eksi 5 yazıyorum. F'in türevinde eksi 5 artı eksi 4 yazıyorum. F'in türevinde eksi 4 artı nokta nokta dedim. Artı arkadaşlar f'in türevinde 2 yazdım. Nokta nokta diye devam ettim. F'in türevinde 8 artı f'in türevinde 9 oldu. Şimdi niye böyle yaptım arkadaşlar? Niye f'in türevinde 2 yazdım buraya? Fark ettiyseniz 2 arkadaşlar tepe noktasının apsisi. Eksi 5 ile 9'a eşit mesafede olan nokta 2 noktasıdır. Eksi 5 ile 9'u toplayıp 2'ye bölersem 2 elde ederim. Yani benim simetri eksenim arkadaşlar x eşittir 2 doğrusu oldu. Yani tam şurası. O zaman arkadaşlar eksi 5 ile 9 simetri eksenine eşit mesafede ise buraya çizdiğiniz teğetle buraya çizdiğiniz teğet birbirinin eksilisi olacaktır. Diyelim ki f'in türevinde eksi 5 m ise arkadaşlar f'in türevinde 9 da eksi m'dir. Yani ben bu ikisini topladığım zaman ne elde ederim? 0 elde ederim. Aynı mantıkla f'in türevinde eksi 4 ile f'in türevinde 8'i de toplarsam arkadaşlar eksi 4 ile 8 2'ye eşit mesafede olduğu için Yine arkadaşlar ne elde etmiş olacağım? 0 elde etmiş olacağım. F'in türevinde 2 de 0'a eşitti zaten. O zaman arkadaşlar bu toplamın sonucu neye eşit olacakmış? 0'a eşit olacakmış diyebilirim. Arkadaşlar umarım anlatmaya çalıştığım mantığı anlatabilmişimdir. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.